Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruları çözmeye devam ediyorum. Acil yayınlarından güzel bir olasılık sorusu çözelim. Sadece sağa ve aşağı hareket eden bir trenin raylar arasındaki geçiş noktaları P, Q ve R'dir demiş. Trenin her geçiş noktasında sağa doğru düz gitme olasılığı iki bölü üç, aşağı taraftaki raya geçme olasılığı bir bölü üçtür. Trenin D noktasına varma olasılığı kaçtır? Şimdi D'ye nasıl ulaşabilir? Şimdi böyle geldiği zaman buraya zaten hiç gitmeyecek. Aşağı inecek. Buradan devam edip buradan aşağı inip D'ye ulaşabilir. Veya buraya geldiği zaman buradan aşağı inip buradan D'ye gidebilir. Şimdi ilk başta buradaki yolu kullanalım. Burada şu dediği ifadeye dikkat etmek lazım. Geçiş noktaları P Q R. Yani P Q R'ye geldiği zaman aşağı ya da deva-, düz gideceğine karar verecek. Mesela buradan tren devam ediyor. P'ye geldiği zaman aşağı mı yana mı karşıya mı gidecek? Aşağı gideceği için aşağı taraftaki raya geçme olasılığı bir bölü üç. O zaman bir bölü üçü aldık ve devam ediyoruz. O zaman çarpma koydum. Buradan geldi. Şimdi bu yolu geldiği zaman burada bir geçişte de direkt devam ediyor. Yani burası için sağa döndü, yani düz gidecek gibi bir ifade kullanmıyoruz. Buradan geldiğinde zaten trenin gidiş yönü bu şekilde. Q'ya geldiği zaman tekrar buradaki verdiği için Q'ya geldiği zaman karar veriyor. Düz mü gidecek, aşağı mı gidecek? Öncelikle bu yolu kullanalım demiştik. Düz gittiği için yolumuz buradan iki bölü üç geldi ve devam ediyorum. Daha sonra burada R'ye geldi. R'ye gelince yine karar verecek. Aşağı mı gidecek, karşıya mı gidecek? Aşağı gideceğini istediğimiz için yine bir bölü üç diyoruz. Bu ihtimallerden biri. Veya dediğim için artı koyuyorum. Diğer ihtimale bakalım. Şimdi buradan yine aynı şekilde geldiğinde P'ye, P'ye geldiğinde daha doğrusu buradan kendisi zaten devam ediyor. P'ye geldiğinde aşağı gideceğine karar verdiği için bir bölü üç ve devam ediyorum. Buradan devam etti. Yine aynı şekilde kendisi yolunu takip ediyor. Devam etti. Q'ya geldiği zaman karar verecek. Bu sefer aşağı giden yolu seçeceğiz demiştik. Aşağı giden yolda bir bölü üç. Şimdi bu şekilde yine aynı şekilde sonuçta burada P Q R'den herhangi bir nokta yok burada. Bu yolu tren kendi yönünden yine aynı şekilde devam edecek. Buradan kıvrılacak. Devam edecek. Hiçbir şekilde aşağı ya da karşıya gideceğim, gidelim diye bir e, tercihte bulunmayacak. Dolayısıyla tren bu şekilde devam etti ve D'ye ulaştı. O zaman olasılığımız bunlar gelecek. Buradan çarptığımız zaman iki bölü yirmi yedi artı buradan da bir bölü dokuz. Payda eşitlersek üç ile çarptık. üç artı ikiden beş bölü yirmi yedi olasılığına ulaşmış olduk.